İyi akşamlar sevgili Kova burçları ve yükseleni Kova burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyorum arkadaşlar. Bazılarının üzerinde sanki böyle bir durgunluk, durağanlık, sanki böyle bir bezginlik, bezmişlik görüyorum. Bence çok nazara geldiniz bu ara, ondan kaynaklanıyor. Bir de yıllardır belki yaşadığınız sıkıntılı olaylar ya da aylardır yaşanan problemler belki sizi yıldırmış, artık bunalmış olabilir. Böyle bir şey yapmak istemiyorcasına, yerinizden kalkmayı canınız istemiyorcasına böyle bir bezginlik gelmiş. Lakin bu sanki son durağanlığınız olabilir. Önümüzdeki günler ve haftaların içerisinde hayatınızda ciddi anlamda hareketlilikler görünüyor gördüğümüz gibi. Hatta çoğu kişinin böyle kupaları kaldırmış olduğunu, kupa kadeh kadeh mutluluğu temsil eder. Ve inşallah sanki bir başarıya, büyük bir zafere doğru ilerlediğinizi görüyorum. Yalnız siz zafere doğru ilerlemeye çalışırken birilerinin de engel olmaya çalıştıklarını görüyorum. Ha, muvaffak olamayacaklar belki ama en azından canınızı da sıkmayacak değiller. Canınız sıkılacak. Yapacak bir şey yok. Her yerde var bu gibi şeyler. Ama siz yine de durmaksızın verdiğiniz mücadelenin arkasında mükafatını da fazlasıyla gördüğünüz gibi alıyorsunuz. Ve birilerinin böyle tırmanma, hani adım atmış bir yerlere tırmandığını görüyorum. İnşallah hedefinize ulaşmaya artık ran kalmış. Yani çok az bir zaman kalmış. Yalnız şurada da birilerinin sanki sizleri gözetlediğini görüyorum. Bu iyi anlamda da gözetleme olabilir, kötü anlamda da. Hani sizi kıskanan insanlar da, düşmanlar da hep öyledir zaten. Düşmanlar da gözetler. Acaba ne yapıyor, ne ediyor? Ama iyi anlamda da belki sevdiğiniz biri, kırgınlık, ayrılık yaşadığınız birileri de bir yerlerden gözetliyor olabilir, merak ediyor olabilir. Ne yapıyor, ne ediyor kıskançlıktan. Şurada kum saati çıkmış. Gözlük çıkmış. Zaman sanki böyle kısa bir zaman içerisinde böyle ani kararlar, hayatınızla alakalı çok önemli kararlar almaya. Hatta bazıları böyle düşünüyor. Yakın zaman içerisinde de epeydir kafalarındaki planlarını ortaya dökmek büyük bir ihtimalle ve döküyorsunuz da. İnşallah yakın zaman içerisinde onun mükafatını da alacaksınız diyorum. Birileriyle de böyle fikir alışverişi, birilerinden sanki akıl alır gibi fikir alışverişi. Şurada bir yüzük çıkmış. Büyük bir ihtimalle ya yüzük hediye alıyorsunuz ya da size alınıyor. Öyle bir şey olabilir, bilmiyorum ama yüzük çıkmış.
Alyans gibi duruyor. Evlilik teklifi de alabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle hayatınızda var olan birileriyle böyle bir anda ciddiyete adım atabilirsiniz. Neden olmasın inşallah. Allah'ım güzel yazılar yazsın herkese. İyilerle karşılaştırsın hep diyorum. Ama epeydir verdiğiniz uğraşın mükafatını almaya an meselesi kalmış. Yani tedirginlikler, korkular yersiz. Şurada da küçücük bir kalp. Kalpten istediğiniz bir şey gerçek olabilir yakın zaman içerisinde. Bakın yine hep burada mücadele, koşturan, kaplumbağa çıkmış. Ev hayali olanlar ev alabilirler. Ev alma, satma, değiştirme. Hatta bazılarının da böyle bu dönem sanki böyle eviyle alakalı bir değişiklik, eşya değiştirme olabilir. Ev almak olabilir, yenilemek, değiştirmek ya da tadilat da olabilir. Bir evle alakalı böyle bir uğraşımızın da olduğunu görüyorum. Kocaman bir silah çıkmış, silah. Yani ses, hayatınıza ses getirecek. Özellikle şu biraz önceki dediğim aldığınız kararlarla alakalı hayatınızı gerçekten böyle ses getirecek hayatınıza. Bir de böyle nasıl diyeyim, yükseliş, yükselmeyle alakalı bulunduğunuz yerde hani çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Bulunduğunuz yerde bir anda böyle çoktandır beklediğiniz terfiyi almak gibi bir şeyler de olabilir bu. Göz çıkıyor ya, göz. Yani bu gene diyorum sizleri gözetleyen birileri var. Gerek aşkla alakalı gerek de hani çekemeyen kişilerin de gözetlemesi olabilir. Gözetlesinler, ellerine ne geçecek? Zaten nazar almışsınız alacağınız kadar. Acayip bir ağırlık var üzerinizde. Bir durgunluk var. Şu epeydir sanki bir iki aydır böyle bir durgunluk var. Ama hareketleniyorsunuz. Bu önümüzdeki günlerin özellikle hafta sonu böyle bir hareketlenme var. O bir durağanlık, o üzerinizdeki ölü toprağı sanki kalkıyor gibi. Birilerinin de boynu, burada bir kadının boynu bükük çıkmış. Sanki elini neye uzattıysa kurumuş, bütün dalları kurumuş gibi ama kuruyan bütün dalları yeniden yeşerecek. İnancıyla, inançla birlikte dua ediyor. Aynı zamanda bu kadın sanki yürekten dua ediyor ve kalbi yüreği ağlıyor gibi olmuş. Her ne ise Allah'ım sebep versin ve önünde de yıldız çıkmış. İnşallah muradına yakın zaman içerisinde ulaşacak. Orada yine kaplumbağanın kafası çıkmış. Yine söylüyorum. Sanki böyle evle alakalı. Şurada da çirkinleşen bir erkek çıkmış. Bakın biraz nasıl diyeyim? Yani Bir kavga gibi, bir kargaşa gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Siz mi birine kızıyorsunuz, biri mi size kızıyor? Ama çözülmeyecek bir sorun değil. Epeydir sorunlu giden hayatınız, hayatınızın her alanında sorunlu giden her ne var ise sanki bir artık çözüme kavuşturuyorsunuz. Birilerinin de desteğini aldığınızı görüyorum. Parayla alakalı da zaman, yani bu 5-6. ayın içerisinde biraz daha rahatlayacaksınız. Yollarınız görünüyor. Bir yerlere ani gidişleriniz olacak. Ama hani gidişler, o yollarınız aydınlık aslında. Bu bir tatille alakalı bir mevzu değil. Daha çok sanki iş ve parayla alakalı. Memlekete olabilir, işsel anlamda olabilir. Böyle bir ani çıkışlarınızın olduğunu görüyorum. Epeydir dengesiz giden hayatınızda artık dengeyi sağlıyorsunuz. Gücünüzü yeniden elde ediyorsunuz. Parasal sorunlar son buluyor, çözüm buluyor ve gördüğünüz gibi inşallah artık bu ayın, yani 2 gün ya da 2 haftaya kadar çok daha rahat edeceksiniz inşallah diyorum. Onun dışında bir de böyle yaz aylarında evlilik, özellikle hayatında var olup da böyle epeydir beklemede olan aşkların artık sonunda bu yılın içerisinde evlilikler görünüyor. Yani artık muratlarına eriyorlar diyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Tabi hakkınızda her şeyin hayırlısını nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.